Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Kim Market yeni hafta kataloğu çıktı arkadaşlar. 31 Aralık'a kadar geçerli ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Aynes'ten tereyağı olacak. 700 gramlık paket 40 lira. Tek süt markasından da tost peyniri var. 600 gramlık paket 32 lira. Woolite markasından sıvı deterjan çeşitleri olacak. 1,5 litre şişeler 17 lira. Yeşil zeytin olacak, kilogram fiyatı 24 lira. Tellioğlu markasından baklavalık böreklik un var. 2 kilogramlık paket 18 lira. Siyah zeytin de var arkadaşlar, kilogramı 30 lira. Tex markasından bulaşık deterjanı var. 4 litrelik bidonda 30 lira. Tahsildaroğlu'ndan Ezine klasik beyaz peynir kilogram fiyatı 55 lira. İçim marka yarım yağlı yoğurt olacak. 2 kilogramlık avantajlı paket 23 lira. İçim marka tereyağı da var arkadaşlar. 225 gramlık 22 lira. Domestos'tan yüzey temizleyici 1,5 litrelik şişe 20 lira. Erzincan tulum peyniri de olacak. Kilogramı 70 lira. Süper fiyat kampanyasında Coşkun'dan avantaj paketi var arkadaşlar. 220 gramlık sucuk artı 80 gramlık pastırma. Toplam fiyat 40 lira. Kimin marka Osmancık pirinç var. 2,5 kilogramlık paket 28 lira. Tukaş'tan domates salçası 700 gramlık cam kavanoz 11 lira. Müslümoğlu markasından fermente sucuk kilogramı 80 lira. Finish hepsi bir arada yüzlü tablet olacak bulaşık makinesi için 100 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sizler için bütün marketlerin, markaların indirimli, aktüel, güncel ürünlerini paylaşıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı unutmayın. Porçöz'ten de pas ve kireç çözücüler var. 1 litrelik şişeler 10 lira. ABC markasından krem yüzey temizleyici 2 tane 750 gramlık avantajlı paket 20 lira. Sütaş'tan dilimli tost peyniri 350 gramlık paket 30 lira. Domestos'tan da çamaşır suyu var arkadaşlar. 1850 mililitrelik 20 lira. Süperfresh ton balığı olacak klasik 75 gramdan üçlü paket 20 lira. Süperfresh'ten mısır da var 220 gramdan üçlü paket 15 lira. Hobi sıvı sabun çeşitleri 3600 mililitrelik 22 lira. Aqua dev kağıt havlu var. 3 rulo eş değerinde normal havluların fiyatı da 10 lira. İçim markasından taze peynir olacak 350 gramlık paket 22 lira. Sütaş'tan labne var 200 gramlık 10 lira. Bioblast şampuan da olacak 1 litrelik şişesinde 33 lira. Drop markasından 32'li tuvalet kağıdı var 60 lira.
Duru'dan sabun var 800 gramlık geleneksel 19 lira. Viking markasından 2 tane 1200 mililitrelik premium yumuşatıcı artı bir de jel var. El dezenfektan jeli, toplam fiyat 28 lira. Kimin marka kırmızı iç mercimek 1 kilogramlık 21 lira. Fairy'den Platinum bulaşık makinesi kapsülü olacak 65'li paket 100 lira. Kimin marka Dermason fasulyede olacak 1 kilogramlık 16 lira. Tatgör markasından tarhana 400 gramlık seçenekleri 10 lira. Beşlerden piliç sosis olacak 220 gramlık 11 lira. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Kim Marketlerin bu haftaki kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.